Rise of New Champions'ın 50. bölümünden hepinize merhaba dostlar. Bu bölümde Amerika'ya karşı final oynayacağız. Evet, bir kitabımızı alalım. Bir kitabımızı, defterimizi okuyalım kardeşim. Eyvallah. Oho, Collection'dan hemen alacağımızı, şunu şöyle bir tutarsam canım. Teşekkür ederim. Challenge'dan hemen alacağımızı alalım. Şu mouse'u bir aşağı yapalım. Tekrar eyvallah. Var mı bir şey? O tekrarları aldık. Güzel. Ben de bu arada hemen ufaktan ufaktan yorumları okuyayım. Bir kardeşimiz, abi çok sağ ol. Kaç gündür bu videoyu bekliyordum demiş. Ben de kaç gündür yüklenmesini <laughs> bekliyordum kardeşim. Abi Neo Tiger niye yok senin karakterine demiş bir kardeşimiz. Vallahi Huega ile kanki olamadık maalesef ya. Ya sen ya ben dedi. O 6400 eyvallah. Eyvallah. 4000 alayım canım. Bana göre Almanya maçında Kozo yerine Misugi, Almanya yerine Amerika finalinde oynayacağız dostlar. Kazo yerine Misugi olabilir. İkinci yarıda şey de girebilir. Abi bu arada biraz bencil oynamalısın demiş. Hem bana göre Misugi'nin ikinci şutu Kazo'dan daha iyi demiş kardeşimiz. Eyvallah. Eyvallah. Johnny'den. Abi ben senin sitene gittim ama karışık bir şey anlamadım demiş. Site oldukça basit kardeşim. Hexetör konularına bakacaksın sadece. Training menüden. Training items. Şurada top alalım. Şey alalım. Story challenge. Bir dahaki road'da Napolyon şutlarını alır mısın? Bakarız. Cost'u yüksek olan skill'ler al. Fransa'nın kalecisi özel kaleci ama diğer kaleciler değil. Normal kalecilerden biraz iyi. Bu arada abi Kaiser dribble al. Tam sana göre demiş. Bakarız. Ken Wakashimazu. Oho, baya bir şey var lan. Sawada ve Sano bir asist. Nitta bir gol. Ya bu şey. Heavy Shizaki and Urabe starting line-up. Shizaki and Urabe such critical defenses. Born. Takasugi and Robson extra event activated. Wakashimazu and Keizinho extra event. Keizinho Amerika'nın kalecisi. Story challenge'ların hiçbirini yapamamış biri olarak. Önce istatistiklerine bakalım.
Şu yorumları bir okuyayım da. Abi çalımını değiştir, güç boost'u veren çalım al. Finalde Ryan'ın şutunu alabilirsin, görevlere bak demiş. Bakarız. Sahaların sanatçısı Misaki. Kardeşim sahaların sanatçısı Misaki ve Pierre'nin ortak lakabı. Sahaların prensi de Jun Misugi'dir. Hani çeşitli televizyon veyahut da animelerde farklı olabilir. Yani adamlar yanlış telaffuz edebilir. Biz doğrusunu biliyoruz. Oyunun en iyi karakteri kim? Herhalde Ryan Ortiz gibi duruyor ya. İlginç. Adam. Eyvallah. Abi final maçını değiştirebiliyor. Sen kiminle oynayacaksın? Amerika'ya. Emeğine sağlık. Eyvallah. Hikaru Matsuyama Kuzey'in kralı. Kuzey'in kartalı aslında. Misugi sahaların bak. <laughs> Hikaru Kartal lakabı var işte. Hokkaido Kartalı. Misugi sahaların prensi. Genzo Super Great Goalkeeper. Hatta Great Super Goalkeeper. Maça başlamadan önce altın bileklik al. Evet. Power'a bas. Fire al. Light Speed Dribble. Drive shoot çek. Tsubasa'yla. Tsu'yu istiyoruz demiş. Bakarız. Fire shoot ve Kaiser Dribble. Ne oluyor falan. Abi kralsın booster şutu al. Sano'yu forvete koy. O zaman şey yer. Bir dakika. Herkes fire demiş. Kaiser Dribble lan. Öteki de arkacımızı kırmayalım. Nice. O 130 oldu lan. Vay be. Ben ne? Dur bir dakika. Şunun yerine bir Kaiser Dribble daha alsam. Mesela. Ha 132 olduk. Bundan sonra böyleyiz kardeşim. Evet maça başlayalım. Evet finaller.
さあ、記念すべき決勝のカードはイタリア、果たして。
Vay be. Amerika'nın çok güçlüğünü arkadaşlar söyleyip duruyordu. Bakalım ne kadar güçlüler.
3年前、特つばそつかしわすかあなたはロベわので。
よかった。はい、わ、ありきょよろ、はい。
Ya şu muhabbet aynıysa değiştirelim. Hiç şeye gerek yok yani dramalara.
さてみんな、日本 は雨けれど、この試合で君たちがなすべき任務は完璧な勝利。
Amerika şampiyon olacak.
本当にです。
あずあずブレイならそ僕のさ。
ただなあライアン、一流の
Ya kardeşim fazla konuşma Allah aşkına.
ロベルト。
Çok fazla diyalog var gerçekten. Aha özel görev. Analiz şut. Rabono Illusion.
No. Ah, boşver. Analiz şuta gerek yok. Şu Ryan'dan o süper şutu öğrenmedim ya. O biraz canımı sıktı. Onun harici. Şunu alalım. Şimdi kadromuz. Dur bakalım lan. Bakashimazu ile başlayalım. Burada sadece kendimiz dışında. Ha, kadroyu ben ayarlayabiliyorsam bir de formasyon ayarlasaydım mükemmel olurdu. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi pozisyonları. Ishizaki sen bir çık kardeşim hadi. Takasugi gir. Juto ve Takasugi şurada olsun. Mazo So'da şurada şeyleri düzenler. Juto'yu şuraya alacağız. Matsuyama şöyle iyi ama. Event'ları görmek için şunları oyuna sokacağım ya. Baktım kötü gidiyor. Sawada. Kimi çıkarayım ulan? Yani böyle saçma salak bir kadro olacak ama. Neyse maça başlayalım hadi bakalım. Sırf event'lar için yapmayacağım şey yok. Amerikan orta sahası.
さあ、いよいよ
Gel bakalım.
まったく。
Ulan sizleri var ya bırak yedek kadroyu almayı. Sizi var ya uçağa bindirip geri göndermek lazım.
激闘の幕が開けました。
Evet.
コーブラ君、ここは抜かせません。
Eyvallah. Siz bu işleri yapın hemen çıkaracağım sizi zaten.
奪い返した。
Aferin Sawada. Oh yeah.
ノートの50片木つロ
Hah. Eyvallah. Onun maçın... Of, Ryan aldı.
いきなりエンジン全開だ。
この
What the canım.
いきなり何を。
これ は キャッチ できない。
Ulan zar zor çıkardı be. Ishizaki.
パスを受けた。
それ。
Misaki. Evet, onur olarak topu aldık.
パスを出します。
Evet, Sano'yu aldık. Ve Tusu.
フリーマン君、
Bir arkadaşımız Tsubasa'yı görmek istiyordu. Hop. Oha aldı herif. What the canım ya. Koçum şu aferin.
スライディングで止めた。
Vay, rakip dişli, sevdim rakibi.
パスを出した。
Aferin Sawada.
君の力を僕に見せろ。
奪い返した。
Vay be, Amerika'ya bak.
ベル君、センターラインを越えて攻 め込む。
Koş çünkü.
チ ャージが決まった。
Aferin Takasugi. Onur olarak top aldık. Bir çalım.
決めたかったんだ。
Of, Kaiser Dribble'a gel.
怒りの発進だ。
Bir çalım daha. Bir çalım daha. Onur koptu gidiyor. Onur golü atabilecek mi?
怒りの発進だ。
Evet.
フリーマン 君、ボールを奪うことができません。
Kaleciyle baş başa. Yapıştır Fire'ı.
目にも止まらぬ白玉シュート炸裂だ。
Fire.
力強くボー ルをキ ャ ッチ。
Vay hayvan ol hayvan. Ama bayağı bir enerjisini azalttık. Ümünü sıkacağım bu takımın dostlar.
パントキックで大きく蹴り出した。
Yani.
翼君、ダイレクトでパス。怒りの発進だ。
Gel.
ものともせず突 き 進む。
Oha, bir çalım daha. Belalar operasyonda dostum.
全日本、ここは 戦略のプ レーで勝利をつかみ取りに来た。
Herkes belalarda, sen neredesin?
アズワン君、ゴール
Ya bunu lan. Oha, bir şeyler oluyor.
こんくそ。あのや翼。
ああ、もちろん。
ああ。
あの二人。
Twin shoot mu vuracaklar? Oğlum kaleciyi pert ettim zaten.
パントキックで大きく蹴り出した。ウォーカー君、ロングパスを受けます。グレック君、パワーで吹き飛ばした。
Dur lan, event'ı gerçekleştireyim. Oha. Break'e bak. Bu da forvetmiş.
アメリカ
Ben bunu defans zannediyorum. Koştum şu. Aferin lan. Evet.
23番。
動いている。
僕から逃げるなよ。
が決まった。
Aferin Ishizaki.
チャージが決まった。
Evet.
シュート。
Faya. Yiyecek bence bu golü.
俺は諦めたりしないぞ。ゴールを奪えないキーパーなんてこの世にいる。行くぞ。
今
Neo. Vay. Bir de Neo var önünde. Yemesi lazım işte ama.
あっという間に前半も15分が経過。
Vay be.
やはり翼には及ばないね。
石崎君、ダイレクトでパス。
それもらったぞ。
美咲君、パスを出します。かわして振り切った。
ここだ。
ジャック君、ボール奪取成功。
Hadi oğlum hadi be.
敵陣へ攻め込みます。敵陣を切り裂く。
Vöh.
鋭い回転速でゴールを狙う。若島津 君、横に飛んだ。
Amerika gücünü göstermeye başladı.
若島津君、横っ飛 びで キ ャッチ。
Ulan artistlik yapıyor bir de zar zor kurtardın. Yeme şimdi bizi.
ワンタッチで送る。エミール君、激しいタックル。
Yapma.
翼君、ここは抜かせません。ボールは友達、渡しません。これは南米式のドリブルだ。このタックルは不発に終わり。
No drive.
翼君、これはドライブシュートか。
ネオドライブシュート。
さらに凄まじいシュー トだ。
Yedi bunu. Yes! Amerika'ya karşı ilk golümüz.
決めてきた。
Orta sahadan çaktık. Eyvallah.
ロン グパスだ。
Eyvallah Amerika kardeşim.
ジャック君、ロングパスを受けます。
<laughs> Amerikan vatandaşı bunlar.
体ごとぶつかってい った。
Oho be.
ここからチャンスを作れるか。
Yavrum benim be. Adamların içinden geçiyorum.
このタックル は不発に終わります。
Bale yapıyorum be kardeşim. Futbol değil bu yani. Bu farklı bir şey bu.
怒りの発進だ。
Eyvallah.
ものともせず突き進む。
Evet. Bir çalım daha. Onur olarak hiçbir şey affetmiyoruz.
ゴール前に持ち込 んだ。後方ファイヤ ー吹いた。
Kalenin dibine girdik ve fire.
ここ君、ゴー ル正面でこのシュートを迎え撃つ。
Devam mı?
あとオフサイ ドを取られた。
Yani offside be kardeşim.
アメリカ、ここからフリーキックです。
Dur.
このキッ クで 再開。
Amerika daha bir gol bile atamadı ama
アレン君、素早く横にかわす。逆サイドにボールを振る。体ごとぶつかっていった。
Shizaki şu ana kadar iyi de.
佐野君、パスを出します。ドリブルでボール を運ぶ。
Bir çalım.
怒りの発進だ。
İkinci çalım.
ものともせず突き進む。
Üçüncü çalım.
怒りの発進だ。
Evet.
全日本、こ こは全力のプレーで勝利をつかみ取 りに来た。
Bence bu sefer gol. Ve ne gol lan? Adam topu kaptı kardeşim.
パントキック、どこまで運べるか。パ スを受けた。
Koy sümsüyü havada. Oo, Vizon.
アメリカ、これはチーム全体がまるでキャ プテ ンの手足のように動いている。
Ya ne offside? Bir dünya adam var orada be. Nasıl offside? Bir dünya adam var lan.
こ こからフリーキックです。エミール君、パスできました。
Harbi oyun kendini hiç düzeltmemiş be kardeşim.
パスを回す。ウィリアム君、横にかわして突破。
予想通り。
Yapıştır.
ライアン君、パスを出します。ブレ ント君、破壊力抜群の突破だ。
Safada yapıştır. Vay. Kaçtı enayi.
ウォーカー君、ここからチャンスを作れるか。素早く横にかわす。
Aferin. Of.
激しいタックル。このタックルは不発に終わります。佐野君、素早 くつなぎます。
Onur olarak topumu aldık. Hop.
横をすり抜けた。佐野君、激しいタックル。
Kojiro. Ulan sırf event yapacağız ya adamı.
ここは抜かせません。
Forvetten alıkoyduk. Bir dünya gol atardım ben ya.
浦部君、激し
アメリカは強い。ロベルト。
Geç bunu geç. Bana kadroyu ver. Birkaç bir şey yapacağım.
みんな、
3年前にも同じことを言ったけど。
いいチームだ。
Bize maçı ver kardeşim. <laughs> Dur lan dur, çıldırsın biraz iyice. <laughs> Çıldırdı bu.
僕がありえるはずがない。
あるじゃねえか。
何？
ライアン。
僕、理屈に合う、それ。
そうさ。じゃあ勝つことだ。そう、日本けど、そう。選手。
Bakalım ikinci yarıda farklı bir Amerika mı göreceğiz yoksa? Quite interesting.
それにこれ、オス、カダス、ピッチ。
Geç tamam. İki morun cümlelerini yeterince dinledik. Şimdi. Ya kardeşim gerçekten Sano'nun bu kaleciye gol atmasının imkanı yok ya. Haydi bakalım.
僕は今まで、僕今日になも行くぞみんな。さあみんな、力の限り行くぞ。
Hadi bakayım.
注目の後半戦。おっと、アメリカは前半と 調
行け。
Kojiro'yu tekrar evet.
子が 違うぞ。
Sağların prensi Cumbusu gibi çalım.
飛行士の華麗な技だ。
Eyvah. İkinci çalım atamadan topu kaptırdı.
これはタッチを割ります。スロ ーインからの 再開です。
Şu an derin bir sessizlik var. Bu derin sessizlik beni her ne kadar olmasa da korkutuyor.
ボー ルを奪う ことができません。全日本、ここは全力 のプ レーで勝利をつかみ取りに来た。
Bir çalım daha.
ゴール前に持ち込んだ。目にも止まらぬ火の玉シュート炸裂だ。取った。
Bu takıma en az 3 gol atmam lazım benim.
アズマ ン 君、野生的だ。
Bir arkadaşımız şey yazmıştı.
23番。
完璧に 抜き切った。
Abi sen işte Onur'la yorup diğer oyuncularla gol atıyorsun.
今こ そ僕と
Tam tersi yapman lazım diye. Hakikaten öyle olabilir.
マキ君、激し いタックル。
Amerika zaten bunların kendi ürettiği bir takım olduğu için
このタックルは 不発に終わります。
yani biraz enteresan olabiliyor haliyle.
敵陣を切り裂く。多くの一撃がゴールを襲う。
Tiger'ı gönderelim.
アズマン君、横に飛んだ。迫力あるセービング。
Neo Tiger'ı da yapıştıracağız.
行くぞ。
ドリブルでボールを運ぶ。
Skyrocket Volley geliyor.
水木君、フィールドのに舞い空 中 でボレーシュート。
Sahaların prensinden. Yavrum benim be. Ye bunu lan. Yemedi ya.
迫力あるセービング。
Herif harbi Amerikalı.
パントキックで大きく蹴り出した。
Ne yaptın etti bir yolunu buldu.
素 早くつなぎます。
Sahaların prensi bir kere daldı. Kojiro baba uçur şu kaleciyi.
連続突破で見せます。
Gel lan.
アレン君、スライディングでカット。
Allah topu kaptırdı.
翼君、ここは抜かせません。三杉君、素早くつなぎます。
Jito.
美咲君、
Misaki Onur aldı.
君に出会えてよかっ たよ。
Ryan'a bir çalım. Allah bu nereden çıktı?
激しいタックル。
Hadi oğlum ikinci gol atacağız.
石崎君、ダイレクトでパス。
翼くん。
おっと、攻守交代だ。リーマン君、ここは抜かせません。
Eyvah vizon açtılar.
鮮やかなジャンプ。アメリカ、チーム全体がまるでキャプテンの手足のように動いている。三杉君、激しいタックル。ここでパスカット。
Yapma yapma.
ライアン君、
Kalecinin çoktan enerjisi doldu.
チャージが決まった。ライアン君、ボールを奪うことができません。かわして振り切った。エミール君、パスを回す。
Amerika oynamaya başladı be.
鮮やかな股抜きだ。ブレイク君、破壊力抜群の突破だ。
Dur. Ne oluyor lan?
必殺のシュートを放った。
Oha.
若島君、横に飛んだ。ゴール隅に突き刺さった。
Ne bekliyorsun bu kazmadan?
漏らす。
思い知ったか。
ナイスゴールだよ、ブレイク。僕
得点し、それ
は
Morisaki'yi koysaydık kardeşim ya. Neyse. Biraz cangan kas.
これが 闘志の力か。
Kojiro Baba yardır. 3 4. Kojiro Baba yardır. 4 5.
次々にかわしていく。全日本、ここは全力のプレーで勝利をつかみ取 りに来た。
Yapıştır lan.
レオタイガーショット、シュートに持っていく。このシュートを体で止めるつもりだ。あーっと、ブロック を粉砕。
Ye lan bunu.
ゴール隅に突き刺さった。
Yes.
狙いすました。俺は世界一のストライカーになるんだ。
Çok güzel bir gol. Kojiro Yuga'dan. Bakalım devamı gelmesi gerek.
アレン君、パスを出します。三杉君、
大丈夫。
Saldırın Prens aldı topu.
タックル。
Ulan ben kendi karakterimi hiç oynamadım ya.
美咲君、ここはパス を出した。
Lan base kardeşim.
横にかわして突破。エミール君、決めた。
Yapma yapma yapma.
チャージが決まった。
このくらい。
さっきまでと動きが違う。
これはごぼう抜きだ。
Oo güzel çalım attı.
チャージが決まった。
Santana turn benzeri bir çalımdı.
ここで奪った。ボールダッシュ成功。
Aferin Tsu. Onur olarak top aldık. Jack'e bir çalım. Bayağı boost veriyor lan Kaiser Dribble.
怒りの発信だ。
Evet.
全日本、ここは全力のプレーで勝利をつかみ取りに来た。
Yapma.
美咲君、ボールを奪った。パスを出します。
Evet, Japonya'dan organize bir atak, bir çalım.
体ごとぶつかっていった。
Bu nereden çıktı ya?
フリーマン君、飛び越え
Kardeşim maçın sonuna doğru. Eyvah.
た。アメリカ、これはチーム全体がまるでキャプテンの手足のように動いている。
Eyvah. Piston aşağıya.
体ごとぶつかっていった。
Kojiro Baba.
ライアン君、ここは抜かせま
もらったぞ。
Topu kazanıyorum, kaybediyorum. Kazanıyorum, kaybediyorum.
隙だらけだ。
Koy sümsüğü. Ha.
エミール君、ボールを奪うことができません。
Yapıştır.
目にも止まらぬシュート炸裂だ。
Vay ya.
迫力あるセービング。
Ama vizyon açtığı için herif elektrikli.
パントキックで大きく蹴り出した。
Bir gol de atsak şöyle.
後半もすでに30分が経過。ここからゴールは生まれるのか。
Bir çalım.
怒りの発信だ。
İkinci çalım.
ものともせず突き進む。
Üçüncü çalım. 4. Yok mu artıran?
突き進む。
Hadi bir gol. Hadi bir gol.
止めたファイヤーショット。
Birini Tsu attı, bir Kojiro attı. Ben atamadım.
飛んだ、取った。アズワン君、的だ。
Misugi ile yaklaştık sonra.
何、もらったぞ。
Yapma hadi. Of aferin be. Süperdi.
ものともせず突き進む。
Bu sefer gol mü?
全日本、こ こは全力のプレーで勝利を つ かみ取りに 来た。
Maçın bitimine doğru yapıştır. Hadi be oğlum, hadi be oğlum.
アズワン君、横に飛んだ。これ はキャッチできない。
Yapma lan.
この 接戦に決着。
Yapma ya. Hakikaten yapma.
僅差の試合をも の にして見事勝利です。
2-1 kazandık ama ben çok üzüldüm. Gol atamadığım için. Evet arkadaşlar. Amerika'yı da yendik ama keşke karakter biraz daha sağlam olsaydı. Hiçbir story challenge yapamadık. Ve çoğu yıldızdan yoksun oynadık ama of be. Mis. Renowned. Renowned diyelim. Eyvallah. Power shooter.
俺たち。
Aynen.
翼。
Oğlum önümüze geleni yendik zaten yani.
今11
やったね。
Eyvallah kardeşim, eyvallah. Fazla şey yapma ya.
今日は
うん。
Eyvallah.
次は。
もちろん。
さあ、そのプレマッチではそして始まっそしてこの厳しい
This is the champions.
優勝チーム代表大空翼くんに今優 勝カップが 手 渡 されます。
Bu adam kardinal değil mi lan? Yok.
やりました日本、ついにジュニアユースクラス世界一に輝 きました。
Kardinal olabilir ama. Evet, bir şampiyonluğumuz daha vardı. Tüm takım gerçekten çok mutlu, çok güzel maçlar oynadık.
え、スピーチって言われても困ったな。
翼 くんが思った通りのことを言えばいいんだよ。
Kazandık diyeceksin gerizekalı. Adamsın Miso. Geçelim ya kardeşim, bize.
そして
Yani bizim için çok normal şeyler bunlar.
日本に彗星のごとく現れ、やったな。
MVP おめでとう。
Eyvallah.
これからも。
MVP olmuşuz, eyvallah.
あ、
さら彼こ本当に。
Bundan sonra Otomo Route yapabiliriz. Diyalog, diyalog, diyalog.
入りたまえ。
Oo, Kardinal karşı.
失礼します。
ライアンか。大な、プロジェクトクラウンの目標、そしてさ、今日、君、今日。
え？も、はい。
ああ、彼は、そうか。
なんで彼は僕の、それで。
Blake'in şutu harbi efsaneydi ya.
ただいま。
Sen konuşma ulan. <laughs> Sivilcen çıkmış Ishizaki. Akbil basıyor mu onda? <laughs> Çok sinir oluyorum. Hep laf sokmaya çalışıyorum Ishizaki'ye. <laughs> Ya geç kardeşim geç. Yes. Of be.
Vay be. Öteki karakter 119'muş. Gerisini siz düşünün. Orada teknikte power biraz şeymiş. Bas power'a 133 oldu lan. Bir dakika. Oh no. Vay. Gol avcısı da. Aman bir skill olmadan mı oynadık biz? Ne enayilik. Cannot be rising after this situation. Tamam, başka bonus puanım yok zaten. Yes. Oh yeah. Amerika'yı açtık kardeşim. Eyvallah. Eyvallah. Evet dostlar, Amerika'yı yendik. Sırada işte Otomoru'da belki Brezilya finali yapabiliriz. Ya da işte farklı takımlarla da oynayabiliriz. PvP'ye de alabiliriz duruma göre. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.